E, merhaba Göksun Hanım, çok teşekkür ediyoruz öncelikle röportajımızı kabul ettiğiniz için.
Merhabalar, ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
E, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz Türk Telekom'da e, K V K K Yönetim Başkanı olarak çalışıyorsunuz şu anda. E, K V K K'da yakın zamanda bir değişiklik yapıldı. Siz bu değişiklikleri nasıl değerlendiriyorsunuz kendi şirketiniz adına ve uygulama için?
E, bu değişiklikler özellikle sektör açısından, tüm sektörler açısından belirteceğim. Bence çok önemli değişiklikler ve yapılması, daha erken yapılması gereken değişikliklerdi. Özellikle özel nitelikli kişisel verilerin korunması ile ilgili olarak şunları söyleyebilirim. E, altıncı maddede yapılan değişiklik, özellikle işverenlerin, e, işçilerinin verilerini işlediği noktada işlerini birazcık daha aslında kolaylaştırdı. E, tabii ki hukuka uygun olarak veri işlenecek yine. Ancak bazı belgelerin alınması noktasında artık açık rızaya gerek duyulmayacak ve hem bu noktada da e, daha fazla da e, çalışanları yormayacağız. Sadece aydınlatacağız ve kanuna uygun olarak e, verilerini işlemeye devam edeceğiz.
Peki yurt dışına aktarımla ilgili değişiklikleri nasıl öngörüyorsunuz? Nasıl bir süreç izlenecek sizce?
Bu noktada kurumumuzun çıkartmış olduğu taslak metni biliyorsunuzdur yönetmelikle ilgili. E, bu taslak yönetmeliğe hepimiz sektörler olarak görüşlerimizi ilettik. E, bu noktada kuruma da müteşekkiriz çünkü çok erken bir çalışma tamamladılar. Şu anda standart sözleşmeleri inceliyoruz. E, işlerimizi özellikle standart sözleşmeler daha da kolaylaştıracak diye düşünüyoruz. Yurt dışına veri aktarımı üç aşamada gerçekleştirilecek yönetmeliğe baktığımızda. E, bu aşamalar seçenekli olduğu için e, aslında veri sorumlusu ve veri aktaranlar ya da veri alıcısı ve veri işleyenler açısından daha kolaylıklar getirilmiş oldu. E, bu noktada hayırlı olsun diyebiliriz. E, ikinci düzenlemeler yürürlüğe girdiğinde e, daha netleşecektir durum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.